Akraba ilişkileri bazen karmaşık hale gelebilir. Özellikle çıkarcı akrabalar durumu daha da zorlaştırır. İlişkilerde samimiyetin yerini menfaatler alır. Bu tür akrabalar sadece ihtiyaç anında ortaya çıkar. Düşünmeden sadece kendi çıkarlarını gözetirler. Bu durum insanı derinden yaralar. Gerçek bir bağın yerini çıkar ilişkileri alır. Akrabalar arasında sevgi ve destek beklerken bazen sadece bir hesap yapıldığını görmek acıtır. Aile, güven ve bağlılık demektir. Ama çıkarcı akrabalar bu değerleri hiçe sayar. Onların yanında durmak insanı yalnız hissettirir. Gerçek dostluklar zor zamanlarda ortaya çıkar. Ancak çıkarcılar zor zamanları fırsata çevirir. Yüreğinizi kırar ve güveninizi sarsar. Bu yüzden çıkarcı akrabalarla mesafeli durmak en iyisidir. Unutmayın, gerçek aile karşılıklı sevgi ve saygıya dayanır. Çıkarcı akrabalar bu tanıma asla uymaz. Hayat gerçek dostluklarla daha anlamlıdır.